Şimdi hayırlı akşamlar diliyorum sevgili Yasin kardeşim. Annem bu süreçte burada bir rahatsızlanma olmuştu. Annemi doktora götürmüştük.
İstanbul'da değil mi başkanım?
Ondan tabii İstanbul'da rahatsızlandıydı bu cenazeden önce. Doktora götürdüğüm zaman Marmara Üniversitesi'nde araştırma hastanesinde tetkikleri yaptı. Koronavirüs olmadığı söylendi, negatif olduğu söylendi. Ondan sonra ilaç tedavisi gördü. Bu arada 2 gün yattı evde. Ondan sonra da malum köyde bir cenazemiz olmuştu. Teyzemin eşi vefat etmişti. Hem ona başsağlığı dileyim hem de cenazeye gideyim diye. Annem köye cenazeye gittiğinde gitti işte. Hatta annem cenazeye gittiğinde bu biliyorsun korona olayı, mesafe olayı devam ediyordu.
Evet.
Kimseyle irtibatı geçmedim, kimseye dokunmadım, hatta yemeğe bile girmedim demişti. Onun cenazeyi defnettiler. Ondan sonra aynı gün tekrar İstanbul'a döndüler. Ondan sonra tabii annem bir rahatsızlanır gibi oldu. 2 gün evde yattı. Biz de dedik ki ya bu böyle geçmeyecek. Bunun akabinde annemi biz tekrar Marmara Eğitim Araştırma Hastanesi'ne götürdüğümüzde annemi koronavirüs şüphesiyle aldılar. 2 test yaptılar. Çıktı işte. Bunun akabinde de 29 gün hastanede yattı. Tabii bu 2 tane pozitif çıktı. Ondan sonra negatif çıktı. Negatif çıkınca da ciğerlerinde olumsuz etki yaptığı için ciğerlerini tedavi ettiler. Bugün itibariyle de sabah itibariyle de annemizi eve getirdik. Böyle bir süreç yaşadık.
Evet, şu anda evde karantinada değil mi başkanım?
Karantina süreci bitti sevgili kardeşim. Yani annem şu anda karantina olayı bitti. 30 gün geçirdi. Yani annemin karantina süreci bitti. Malum süreç İstanbul'da millet sokağa çıkma yasağı var. İşte evinden zaten biz otomatik olarak karantinadayız.
Evet.
Yani kimse çıkmıyor. Zaten biz bu süreçte evi de karantinaya almıştık biliyorsun.
Hı hı.
Şu anda bizim karantina sürecimiz bitti zaten. Annemin de bitti yani.
Şu an tamamen hastalığı atlatmış durumda değil mi başkanım?
Tabii annem tamamen hastalığı atlattı. Annem 15 gün ciğerlerinden dolayı kaldı hastanede. Yani koronavirüsle alakalı olay annemde bitti yani.
Peki başkanım bu süreçte siz neler yaşadınız?
Bu süreçte biz neler yaşadık? Bu süreç tabii bir annemizin bir aile büyüğü olarak bizi bayağı bir etkiledi. Bunun akabinde biliyorsunuz biz aynı zamanda babam bu mahallede muhtar, işte bizi incilten olaylar gelişti. Başta İşte Çerkeş'te köyümüzün karantinaya alınması, işte değişik değişik haberler yapılması, bunun akabinde işte köyümüze karantina sırasında erzak yardımı, bunu sosyal medyaya yansıması, bunun akabinde biliyorsunuz biz 40 bin nüfuslu bir mahallenin muhtarıyız burada.
Evet.
Burada işte annemin öldüğüne dair, babamın da yoğun bakımda olduğuna dair işte laflar çıktı. Bunun üzerine biz sosyal medyadan açıklama yapmaya gereği duyduk. Bunun akabinde de bugün annem geldiği zaman Facebook üzerinden resimli bir fotoğraf paylaştık.
Evet.
Böyle kötü günler yaşadık ama ülke olarak, millet olarak inşallah bu günleri en güzel şekilde atlatacağımıza inanıyorum. Devletimiz, milletimiz bu noktada üstün bir şey sarf ediyor. Yani sağlık çalışanlarımız özellikle. İnşallah her şey iyi olacak diyorum yani başkanım.
Başkanım bu süreçte özellikle ben şuna dikkat çekmek istiyorum da. Yani siz bir yandan salgınla mücadele ederken bir yandan da bilgi kirliliğine karşı mücadele ettiniz değil mi? Yani bu evet başkanım.
Şimdi sevgili kardeşim, bu olay olduğunda sosyal medyadan da böyle bir yazı yazdığımızda ben bir günde 320 tane telefonla görüştüm. Allah razı olsun. Biz hem burada hem Çerkeş'te hem de mahallemizde tanınan bir şeyimiz var. Yalnız bizim üzüldüğümüz nokta şu oldu. Yani biri şöyle bir süreç yaşadık biz. Körler sağırlar birbirine ağırlar, birbirini ağırlar muhabbeti oldu Çerkeş'te. Bu bizi üzdü. Yani belediyenin tek hesabından haber yapanlar, sonra o haberi yaptıranlar, tanışıklı dövüş oldu diyebilirim. Sonra Alözü köyünü karantinaya aldılar. Ondan sonra tuttular Alözü köyünde 20-30 tane erzak dağıttılar. Bu erzakların karşısına geçtiler, fotoğraf çekildiler. Bunlar bizi...
Başkanım burada bir araya girmek istiyorum da. Şimdi Aliözü köyü olarak bildiğimiz kadarıyla böyle Aliözü biraz daha elit bir köy. Peki bu kumanyalara gıda yardımını muhtar mı istedi yoksa belediyenin bir girişimi miydi bu?
Ya şimdi sevgili kardeşim bak, biz Alözü Köyü Derneği olarak iki tane derneğimiz var. Hem ben İstanbul Dernek Başkanı hem de Ankara Dernek Başkanı Eşref Karaeşmen. Alözü Köyü olarak 4 tane Çerkeş'te kuyumcumuz var. 2 tane Çerkeş'te muhtarımız var. Alözü Köyü olarak 88 tane Çerkeş'te esnafımız var. Alözü Köyümüzün böyle bir ihtiyacı olmuş. Alözü Köyümüzün böyle bir ihtiyacı olduğum zaman ben bir kamyon erzağı Alözü Köyü'nün önüne yıkarım. Bunu Alözü'nü de bilir zaten.
Ve telefonla da bu işi bitiririm. Şimdi buradaki maksat, bizim üzüldüğümüz maksat şu. Alözü Köyü'ne yardım etmek değil. Alözü Köyü'nün önünde sosyal medyadan kendilerini siyasete alet etmek Alözü Köyü'nü. Bizi bu üzdü. Başka bir şey üzmedi yani. Anladın mı?
Evet, yani evet bu sosyal
Biz hastalıkla uğraşırken bazı kişiler danış söğüş yaparak siyasete alet ettiler Alözü Köyü'nü. Bizim üzüldüğümüz nokta o yani. Ha elbet biz de bunları bir yerlere yazdık yani, unutmadık. Ben de İstanbul'da kendi köylülerim bazında erzak dağıttığım oluyor. Dağıtıyorum da. Bugün federasyon bazında yardım kampanyası yapıyoruz. Çerkeş'ten şey yaptıklarım da oldu. Yani bunların her dağıtılan erzak sosyal medyaya da yapmıyoruz biz. Bir elin verdiğini bir el görmüyor yani burada.
yani sizin de İstanbul'da bu tür çalışmalarınız oluyor. Yani siz bunu sosyal medyada rencide olmasın ya da
Tabii canım, şimdi yani bir kolinin elimize bir koli alıp da kameranın karşısına geçip de bunu Ahmet'e Mehmet'e veriyoruz demiyoruz yani. Bir elin verdiğini bir el duymuyor. Bugün bizim dağıttığımız, sadece bugün dağıttığımız 60-65 koli dağıttık biz bugün. Sadece bugün dağıttık biz bunu.
evet başkanım.
Yani hesaplarına para geçtiğimiz insanlar daha şey değil ama yani Alözü'nün karantinaya aldık deyip de koli de değil yani, poşetlerle kamera karşısına geçip de şov yapmanın hiç anlamı yok. İnsanları aslında küçültüyor, farkında değil. Ama bu insanlar bu olaylarla kendilerini şey yapıyorsa ona da bir şey diyemeyiz yani.
Evet başkanım. Tekrardan başkanım geçmiş olsun diyoruz ailenize, Tozan ailesi olarak. Bir de son olarak şey sorayım. Çerkeşli hemşehrilerimize bu süreçte neler söylemek istersiniz? Ne yapmaları gerekiyor?
Çerkeş hemşehrilerime bu süreçte neler söylemek isterim? Dünyanın ve Türkiye'mizin uğraştığı koronavirüsten devletimiz şunu unutmasınlar Çerkeşli hemşehrilerim. Allah'a şükür uğruna ölecek bir devletimiz, uğruna ölecek bir askerimiz, uğruna ölünecek bir sağlık çalışanı ve sağlıkçılarımız var, milletimiz var. Devletimizin dediklerini, Sağlık Bakanımızın, İçişleri Bakanımızın dediklerini harfiyen uygulasınlar. Onların yapması gereken evde kalmaları, kendilerini izole etmeleri, maskesiz dolaşmamaları, tamam mı? Şu anda biz dünyaya bir ders veriyoruz. Biz Türk milleti olarak dünyaya insanlık dersi veriyoruz. Ne yapıyoruz? Bazıları kendini beğenmiş Batı, İspanya'sı, Fransa'sı, İngiltere'si İtalya'sı, Amerika'sı bugün maske bulamazken bizim Türkiye'mizde şimdi sevgili kardeşim şunu da söyleyeyim. Şu süreç parti patırtı meselesi değil. A parti B parti meselesi değil. Devletimize güveneceğiz. Devletimizin dediğini harfiyen uygulayacağız. Sokağa çıkma diyorsa sokağa çıkmayacağız. Evde kalacağız. Bu süreci 10-15 gün Türkiye için çok önemli.
Evet.
Bak biz İstanbul'da yaşayan bir millet olarak Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar 4 gün evde sokağa çıkma yasağı var. Bu yasağı millet evde kal Türkiye diyor. Herkes evde kendini izole edecek diyorum. Ben başka bir şey demiyorum. Çünkü biz millet olarak bunu açacağız Allah'ın izniyle.
Evet başkanım. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz başkanım. Size de çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Ben teşekkür ederim sevgili kardeşim. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.